Bugünün kuralları ve yasaları cezalar için net sınırlar çiziyor. İster özgürlüğü elinden alan bir müebbet hapis cezası, ister cüzdanı yakıp kavuran ağır para cezaları olsun. Ancak tarih bize çok daha karanlık bir hikaye anlatıyor. Geçmişte cezalar sadece düzeltilmeyi amaçlamıyordu. Aynı zamanda hem bedeni hem de ruhu akıl almaz derecede korkunç şekillerde kırmayı hedefliyordu. İnsanlığın zulüm kapasitesi sınırsızdı ve her nefesi yeni bir acı seviyesi haline getiren yöntemler kullanılıyordu. İşte sizi dehşete düşürecek tarihten korkunç cezalar. Lingchi, bin kesikle ölüm. Çin İmparatorluğu'nun karanlık geçmişinde Lingchi adıyla bilinen bir infaz yöntemi, insanlık dışı vahşetiyle tarihin sayfalarında kara bir leke olarak yerini almıştır. Bu yöntem sadece bedeni değil, ruhu da hedef alan bir işkence şekliydi. Kurban çaresizce bir tahta çerçeveye bağlanırken cellat keskin bıçağıyla acımasız bir ritüel başlatırdı. Önce uzuvlardan başlayan kesikler yavaş yavaş gövdeye doğru ilerlerdi. Her bir kesik sadece fiziksel acıyı değil, aynı zamanda kurbanın onurunu da paramparça ederdi. Lingchi'nin amacı mahkumu sadece öldürmek değil, aynı zamanda haysiyetini ondan koparmaktı. Bu işkence saatler hatta günler sürebilirdi. Cellat yüzlerce kesik atarak kurbanın acısı ve dehşetini uzatırdı. Sonunda kurban tanınmayacak hale gelir, insanlığından geriye hiçbir şey kalmazdı. Lingchi'nin dehşeti sadece fiziksel acıdan ibaret değildi. Bu yöntemin kurbanın ruhunu da etkilediğine ve öbür dünyada huzur bulmasını engellediğine inanılırdı. Bu inanç, Lingchi'yi daha da korkunç bir hale getiriyordu. Bu insanlık dışı uygulama sonunda bin dokuz yüz beş yılında yasaklandı. Ancak Lingchi'nin bıraktığı izler insanlık tarihinin karanlık sayfalarında hala canlılığını koruyor. Bu acımasız yöntem, insanın ne kadar zalim olabileceğinin ve adaletin ne kadar çarpıtılabileceğinin bir kanıtı olarak hafızalarda yer edinmiştir. Skafizm, kayıklar. Eski Pers'in acımasız infaz yöntemlerinden biri olan skafizm, insanın hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir işkence şekliydi. Kurban başı, elleri ve ayakları dışarıda kalacak şekilde iki oyulmuş kütüğün arasına sıkıştırılırdı. Bu andan itibaren korkunç bir çile başlardı. Kurbana zorla süt ve bal yedirilirdi. Bu tatlı karışım ilk başta masum gibi görünse de kısa sürede şiddetli ishale neden olurdu. Vücuduna sürülen balsa böcekler için karşı konulmaz bir davet niteliğindeydi. Kurban daha sonra hareket edemeyeceği veya kaçamayacağı bir bataklığa ya da gölete bırakılırdı. Balın kokusu ve dışkı böcek sürülerini çekerdi. Bu böcekler kurbanın açıkta kalan etlerini yemeye başlardı. Günler, hatta haftalar boyunca kurban bu korkunç işkenceye maruz kalırdı. Böcekler tarafından canlı canlı yenirken aynı zamanda enfeksiyonlar ve dehidrasyonla mücadele ederdi. Acı, hayal edilemeyecek boyutlara ulaşırdı.
Skafizm sadece fiziksel işkenceyle sınırlı değildi. Kurban aynı zamanda aşağılanma ve çaresizlik hissiyle de boğuşurdu. Bu yöntem insanın ne kadar zalim olabileceğinin ve acımasızlığın sınır tanımadığının bir kanıtı olarak tarihte yerini almıştır. Fare işkencesi. İnsanlık tarihinin en karanlık sayfalarında yer alan fare işkencesi, sadece adı bile tüyleri diken diken eden bir vahşet yöntemidir. Bu yöntem, hem fiziksel hem de psikolojik işkenceyi bir araya getirerek kurbanlarını tarifsiz bir acı ve dehşete sürüklemiştir. Uygulamanın basitliği kadar korkunç olan konsepti, aç bir farenin kurbanın çıplak karnına veya göğsüne yerleştirilen bir kafese konulmasıyla başlar. Ardından kap ısıtılır ve kaçacak yeri olmayan fare tek yumuşak hedef olan kurbanın etini kemirmeye başlar. Bu işkence yöntemi on altıncı yüzyılda Hollanda isyanı sırasında Hollandalı lider Diederik Sonoy tarafından İspanyol mahkumlara karşı kullanılmıştır. Kafesin vücutlarına yerleştirildiğini gören en cesur askerler bile bu korkunç yöntem karşısında sırlarını açığa vurmuştur. Ancak fare işkencesinin dehşeti burada bitmez. Orta Çağ Almanya'sında farelerin açık yaralardan kurbanların vücutlarına zorla sokulduğu benzer yöntemler de kullanılmıştır. Daha yakın tarihe gelindiğinde ise bin dokuz yüz yetmişlerde Şili diktatörü Augusto Pinochet'in siyasi mahkumlara karşı fareleri grotesk cinsel işkence biçimleriyle kullandığı iddiaları ortaya atılmıştır. Fare işkencesi, insanlık tarihindeki en karanlık ve acımasız uygulamalardan biri olarak hafızalarda yer etmiştir. Tarih boyunca insanlık, suçluları cezalandırmak veya düşmanlarını yıldırmak için akıl almaz derecede acımasız yöntemler geliştirmiştir. Bu yöntemler arasında deri yüzme olarak bilinen uygulama, dehşet verici vahşetiyle öne çıkar. Deri yüzme, bir kişinin derisinin canlı canlı soyulması anlamına gelir. Bu korkunç işkence genellikle ağır suçlar veya ihanetle suçlananlara uygulanırdı. Cellat uzuvlardan başlayarak deriyi yavaşça altındaki kas ve dokudan ayırırdı. Her bir santimde kurban dayanılmaz acılar yaşardı. Aztekler bu yöntemi dini ritüellerinin bir parçası olarak kullanırdı. Kurbanların derileri rahipler tarafından giyilir ve bu, kurbanın gücünü aktarma yöntemi olduğuna inanılırdı. Eski Pers'te ise deri yüzme siyasi bir ifade olarak kullanılırdı. Suçluların veya yakalanan düşmanların yüzülmüş bedenleri başkalarına bir uyarı olarak halka açık yerlerde sergilenirdi. Bu süreç saatlerce sürebilir ve kurban şok, kan kaybı ve enfeksiyondan ölünceye kadar akıl almaz acılar yaşardı. Deri yüzme, insanlık tarihinin en karanlık sayfalarında yer alan acımasızlığın ve vahşetin sınır tanımadığının bir kanıtı olarak hafızalarda yer etmiştir.
Tunç Boğa. Antik Yunan'da milattan önce beş yüz yetmiş civarında zalim Akragas tiranı Phalaris'e sunulan Tunç Boğa, tarihteki en ürkütücü işkence aletlerinden biri olarak bilinir. Bu acımasız cihaz, bronz ustası Perilios'un zekası ve zulmün birleşimiyle ortaya çıkmıştır. Tamamen bronzdan yapılmış içi boş bir boğa şeklinde tasarlanan bu aletin içinde kurban için küçük bir kapı bulunurdu. Kurban içeri kapatıldıktan sonra boğanın altına ateş yakılırdı. Metal yavaş yavaş ısınırken içerideki kişi korkunç bir şekilde kavrulurdu. Çığlıkları ise boğanın özel olarak tasarlanmış boruları sayesinde bir boğanın böğürmesi gibi dışarıya yayılırdı. Tunç boğa sadece bir infaz aracı değil, aynı zamanda sadist bir eğlence şekliydi. Phalaris'in acımasız yöntemi altında bu alet hem cezalandırma hem de korku salma amacıyla kullanıldı. Kurbanların çığlıkları, tiranın gücünü ve acımasızlığını simgeleyen bir gösteriye dönüştü. Phalaris'in devrilmesinden sonra Tunç Boğa'nın akıbeti belirsizliğini koruyor. Bazı kaynaklar yok edildiğini veya gizlice saklandığını öne sürerken, diğerleri bu korkunç aracın başka topraklara götürülerek kullanılmaya devam ettiğini iddia ediyor. Kırılma Çarkı. Catherine Çarkı olarak da bilinen kırılma çarkı, yüzyıllar boyunca Avrupa'da kullanılan insanlık dışı bir infaz yöntemiydi. Bu barbarca uygulama, kurbanları dayanılmaz acılara maruz bırakarak hem cezalandırma hem de korku salma amacı taşıyordu. Kırılma çarkında mahkumlar genellikle büyük bir tahta çarka bağlanırdı. Cellat, ağır bir demir çubukla kurbanın uzuvlarını sistematik bir şekilde kırardı. Kemikler birden fazla yerden kırılır, kurban dayanılmaz acılar içinde kıvranırdı. Bazı durumlarda kırılan uzuvlar çarkın tellerine geçirilerek kurban şok, kan kaybı veya maruz kalma nedeniyle yavaş ve acı dolu bir ölüme terk edilirdi. İşkencenin ardından çark genellikle bir direğe kaldırılarak ölmekte olan veya ölmüş kurban halka açık bir yerde sergilenirdi. Bu korkunç görüntü başkalarına bir uyarı niteliği taşıyordu. bin beş yüz seksen bir yılında Alman seri katil Peter Niers'in başına gelenler, kırılma çarkının acımasızlığını gözler önüne seren bir örnektir. Niers iki gün boyunca kırk iki darbeye maruz kaldı. Ayak bileklerinden başlayarak uzuvları sistematik olarak ezildi ve ardından canlı canlı parçalandı. Kırılma çarkı vahşetine rağmen on dokuzuncu yüzyıla kadar kullanılmaya devam etti. Bu durum insanlık tarihinin karanlık bir dönemine ışık tutarken aynı zamanda adaletin ne kadar çarpıtılabileceğini ve insanın ne kadar acımasız olabileceğini gösteren bir örnek olarak hafızalarda yer etmiştir.
Peine forte et dure, acımasız bir ortaçağ infazı. Güçlü ve sert ceza anlamına gelen Peine forte et dure, Orta Çağ İngiltere'sinde kullanılan insanlık dışı bir infaz yöntemiydi. Genellikle suçlamalarına karşı suçlu veya suçsuz olduğunu iddia etmeyi reddeden sanıklara uygulanırdı. Bu yöntem korkutucu olduğu kadar yavaş ve acımasız bir ölüm şekliydi. Sanık önce tüm kıyafetlerinden arındırılırdı. Daha sonra yere yatırılır ve odanın köşelerine uzanan iplere sıkıca bağlanırdı. İşkencenin en acımasız kısmı ise bundan sonra başlardı. Sanığın göğsüne ağır taşlar ve demirler yerleştirilirdi. Bu ağırlık, kişi ya suçunu kabul edene ya da ezilerek ölünceye kadar kademeli olarak artırılırdı. Bu işkence saatler hatta günler sürebilirdi. Kurban, ağırlığın vücudunu ezmesiyle birlikte dayanılmaz acılar çekerdi. Solunum güçleşir, kaburgalar kırılır ve iç organlar ezilirdi. Ölüm yavaş ve acı verici bir şekilde gelirdi. Peine forte et dure İngiltere'de en son bin yedi yüz kırk bir yılında kullanıldı ve nihayet bin yedi yüz yetmiş iki yılında kaldırıldı. Bu yöntemin en ünlü kurbanlarından biri, ailesini korumak için iddiasını kabul etmeyi reddeden Margaret Clitheroe'dur. Clitheroe, bin beş yüz seksen altı yılında bu acımasız yöntemle hayatını kaybetmiştir. Kan Kartalı, Vikinglerin dehşet verici ritüeli. Viking mitolojisi ve destanlarında anlatılan Kan Kartalı, sadece adı bile tüyler ürperten korkunç bir infaz yöntemiydi. Bu ritüelistik uygulama kurbanın sırtının kesilip kaburgalarının kırılarak kanatlara benzeyecek şekilde dışarı doğru çekilmesini içeriyordu. Ardından akciğer göğüs kafesinden çıkarılarak kaburgaların üzerine serilir ve kanlı bir kartal figürü oluşturulurdu. Kan kartalının Vikingler tarafından düşmanlarına veya ağır suçlar işlemiş olanlara uygulandığına inanılıyor. Bu yöntem hem cezalandırma hem de en acı verici şekilde aşağılama amacı taşıyordu. Kurban bu korkunç işkence sırasında dayanılmaz acılar çekerek yavaş ve korkunç bir şekilde can verirdi. Bazı tarihçiler kan kartalının gerçekliği konusunda şüpheler dile getirse de bu uygulama Viking çağına atfedilen en korkunç cezalardan biri olarak hafızalarda yer etmiştir. Kan kartalı, Vikinglerin acımasızlığını ve savaşçı kültürünün vahşi yönünü simgeleyen bir sembol olarak tarih boyunca anlatılan hikayelerde ve efsanelerde yerini almıştır. Scold's Bridle. Orta Çağ'da Scold's Bridle veya dedikoducu gelinin gemi olarak bilinen bir alet, kadınları susturmak için kullanılan acımasız bir yöntemdi. Bu metal kafes başa geçirilerek ağza sivri uçlu bir gem parçası yerleştirilirdi. Konuşmaya çalışan herhangi bir kadın diline batan bu sivri uçlar nedeniyle dayanılmaz bir acı yaşardı.
Bu işkence sadece fiziksel acı vermekle kalmaz, aynı zamanda aşağılama ve utanç da yaratırdı. Kurbanlar genellikle sokaklarda sürüklenerek halka açık bir şekilde teşhir edilirdi. Scold's Bridle, kadınları susturarak kontrol altına alma amacı taşıyordu. Onları konuşmaktan korkutarak itaat etmelerini sağlamak bu acımasız aracın ardındaki temel düşünceydi. Neyse ki bu insanlık dışı uygulama on dokuzuncu yüzyılda kullanımdan kalktı. Ancak Scold's Bridle, tarih boyunca kadınlara yönelik baskının ve kontrolün acı bir sembolü olarak hafızalarda yer etmiştir. Bu alet, geçmişte kadınların ne tür zorluklarla karşılaştığını ve özgürlükleri için ne kadar mücadele etmek zorunda kaldığını hatırlatır. Anguish Armudu. Anguish armudu, insanlık tarihinin en acımasız ve aşağılayıcı işkence aletlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Adından da anlaşılacağı gibi armut şeklindeki bu metal alet, kurbanlarına tarif edilemez acılar yaşatmak için tasarlanmıştı. Bu aletin en korkunç yanı, vücudun en hassas bölgelerine uygulanabilmesiydi. Suçun türüne bağlı olarak ağza, rektuma veya vajinaya yerleştirilebiliyordu. İçeri yerleştirildikten sonra bir vida mekanizmasıyla yavaşça genişleyen armut, kurbanın dokularını dayanılmaz bir şekilde gererek parçalayabiliyordu. Anguish armudu özellikle dine küfredenlere, zina yapanlara ve büyücülükle suçlanan kadınlara karşı kullanılırdı. Bu aletin amacı hızlı bir ölüm getirmek değil, kurbanı olabildiğince uzun süre canlı tutarak maksimum acı çektirmekti. Bu işkence yöntemi Orta Çağ'ın karanlık ve acımasız dönemlerinde sıkça başvurulan bir uygulamaydı.